Gitmeden bir çorba içirirdik sana lakin...
Sağ olun. Benim için yaptıklarınızı nasıl öderim bilmiyorum. Bir daha karşılaşmazsak hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun, helal olsun. Belki bir gün bakarsın bizim yolumuz düşer. Biz senin bir çorbanı içeriz.
Ama diyeyim kardeş. Bu gelirse çorba morba kesmez. Ocağını kurutur vallahi. <laughs> Senin kılavuza geldi. Haydi bakayım.
Yetiştim yetiştim.
Evrak?
Merak etme ben de. Eğer ağlaşmanız bittiyse gidelim artık hadi sokaklar tenhayken.
Andreas!
Mehmet Sandal'la götürecek seni gemiye. Sonrası zaten uyuyup uyanmak.
Ya gemiye binerken bir pürüz çıkarsa Hilal kardeş?
Korkma. Kapı gibi izin kağıdımız var. Hem de komutan mührü. Nerede bu? Allah kahretsin, bulamıyorum.
Bunu mu arıyorsun? Mühürü ters koymuşsun. Hizmetçiye de odaya kimin girdiğini sorunca babam asla ters koymaz mührü. Çıkar künyeni. Al. Al.
Al. Evine varmasını sağlayabilecek misiniz? Hadi o zaman. Hadi.
Yoruldum. Kürekleri sen devral. Nereye gideceksin?
İtalya'ya, olmazsa Cezayir'e ya da Fas'a.
Tek başına ne yapacaksın oralarda?
Ben bakarım başımın çaresine. Hem bu savaştan sonra her yer cennettir bana.
Öyle. Cehennem burası. Ama insan kendi cehennemini içinde taşır derler. Unutabilecek misin gördüklerini?
Bilmem.
Rüyalarına girmeyecek mi o kızların çığlıkları? Hiçbir şey yapmadan öylece izlemen o günaha ortak yapmaz mı seni? Neden bir şey yapmadın? Neden engel olmadın Andreas?
Korktum.
Ölmekten mi?
Evet.
Anladım.
İisus Christos, Panaya, Aio Pneuma.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.